Arkadaşlar merhabalar. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Hepinize selamlar, sevgiler. Biraz nefes nefeseyim çünkü yukarı in aşağı çık. Onu bile yanlış söyledim. Şimdi bir şaka hazırlıyorum. Çatıya Ali mi önce gelir, Serhat mı, Ahmet mi bilmiyorum. Ona yapacağım. Şuraya hasta yavru kuşu koymuşlar. Havalansın diye biraz rahatsız, baya bir rahatsız. Şöyle. Ben şimdi zemin hazırlıyorum. Tüyleri topladım. Eve gittim. Nar ekşisi ve salçayı karıştırdım şimdi. Biraz da kanmış gibi yapacağım. Gelen arkadaşımıza şey saldırdı diyeceğim. Biraz boyamaya çalıştım. Başka bir şeyle olmadı. Karga. Karga yemiş diyeceğim. Becerebilirsek şöyle sağa sola da dökeceğim. Çünkü Serhat büyük ihtimalle benden önce Serhat buradaydı. Yavruyu Serhat oraya koydu. Şu tahta düşmüş, karga gelmiş yavruyu yemiş diye. Şunları sağa sola dökeceğim. Bir de şöyle şey yapayım, damla damlaymış gibi. Kurudu, pırtılaşmış falan. Senaryo on numara. Ali İbrahim, sen Serhat'a yap dedin. Ben sana yazmıştım zemin hazırlıyorum diye. İşte o zemin bu zemin abi. Şöyle gerçekçi olsun. Din marifetinizi görün. Bir kısmı burada olsun. O kuşu da tabi oradan alacağım. Hatta oraya yerleştireyim. O kuşu alayım oradan. Sen yeterince havalandın seni. Şöyle gölgeye alayım. Sonra seni saklayacağım, tamam. Biraz kendine gelmiş ama. Şöyle. Tüylerin rengini de benzetmeye çalıştım ama ne kadar başarılı oldu bilmiyorum. Bakalım dekorum güzel olacak mı? Şöyle yapıştırayım şuraya. Dağıtacağız.
Kuş çırpınmış. Çırpınarak kargadan kaçmaya çalışırken. İnandırıcı oldum arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Hı? Ha, bu tahta bu nasıl düşer? Normalde şöyle. Ha, bunları gördüm, açtım derim, baktım kuş yok. Damacanayla su getirdim. Damacana oradaydı. Onu aldım. Ben gidip gelirken kuşu karga yedi. Evet, senaryomuz tamam. Film setlerinde mi çalışsam ya? Hı? Çekiyor mu? Çekiyor. <laughs> Film setlerinde mi çalışsam? Evet. <laughs> Tuzağımız hazır. Arayıp mı haber versem acaba gelsin diye. O öyle şüphelenebilir. Gerçi kurusa da daha inandırıcı olur. Çünkü şey olacak hani. Şimdi gelince diyeyim buraya yavru koymuşsunuz. Evet diyecek. Bu arada posta suyu da dökmüş namussuz. Ben sana iç diye bıraktım oraya. Bu videodan önce arkadaşlar şu postayı başta yabani zannettim. Neyse şuna ben biraz daha biraz sonra su bırakırım. Herhalde ayağıyla bastı. Evet. Tuzağımız hazır. İlk bölümümüz hazır. İkinci aşamaya geçeceğiz. Bir yerden ayrılmayın. Bir yerecikler ayrılmayın. Biz geliyoruz. Evet arkadaşlar, Serhat'ın geleceği yoktu. Aradım. Dedim amcaoğlu iki dakikalığına gel bir. Ne oldu diye, kuş mu yakaladın diye. Dedim sen gel iki dakika. Yine inersin, tamam dedi. Biraz sonra gelir. Kapıyı açınca ben tekrar videoya başlayayım. Belki geç gelebilir. Bakalım tepkisi ne olacak. Elim tetikte bekliyordum. Geldi beyefendi. Amcaoğlu, rahatsız ettim kusura bakma ama.
Öyle oğlum.
Bu yavruyu sen bıraktın dışarı.
Ha.
Bak bakayım duruyor mu yerinde?
Gözüküyor ki yok. Bu ne ya?
Olan olmuş amcaoğlu.
Amına koyayım.
Dön.
Kargalar mı yedi onu?
Sen, sen
Ya hastaydı. Ben de dedim ki biraz toplasın. De.
perişan etmiş hayvan, almış gitmiş.
Bu şerefsiz martılardır ha bunlar.
Martı mı karga mı artık bilmiyorum. Martı yutmuştur.
Martıdır ya. Karga olsa deşiyor bırakıyor. Martıyı parç böyle iki sallıyor deşiyor ondan sonra komple yutuyor ya.
Hmm.
Vay anasını ya.
Baksana parçaları kalmış burada. Ben anladım hasta diye koymuşsundur da.
Ama kanamış bir yere ya.
Oğlum adam parçalamış işte hayvanı. Zavallı hayvan. Ali'ye gülüyorduk kargalara yediriyor diye.
Ya yem de attım. Hayvan sıkışmış araya böyle. Şimdi araya sıkışmıştı suluğun oraya. Aldım. Su mu bastım? Şurada biraz minderin üstüne bıraktım ama hayvana yel girmiş sanki. Yan yatıyordu böyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Normalde o karga onu görmezdi. Ben damacanayla su getirdim.
Ya ben buraya damacana bıraktım.
Önündeydi. He. Benim de suçum var.
İyi de ben su getirmiştim. Sen niye damacanayla su getiriyorsun?
Başka su yoktu ki burada. Bir sulukta az bir şey vardı.
Nasıl az bir şey yeni doldurdum ben aşağı inmiştim.
Ya orada var, burada yok işte. Hayvanlar dışarıda kalıyor ya, su koydum. Dedim lazım olur.
Ya.
Size iyilik de yaramıyor. Hayda. Ya sen niye kalktın orada mübarek insan?
Yeni geldim ben ya. Sen oturuyordun Allah Allah.
<laughs> ben, ben mi kalktım? Üzüntüde ne yaptım biliyor muyum amcaoğlu?
Ben evde yatıyordum anasını satayım, sen çağırdın beni.
Ya baktım geleceğin yok. Dedim ben de aşağı ineyim, kavrulacağım.
Çok sıcaktı ya, ben biraz durdum, saat on iki gibi çıktım da.
Yavruyu, yavru geçmiyor.
Baktım o yavru öyle.
Yavru öyle de yavruyu öldürmüşsün. Resmen kargaya artık atmacaya hediye etmişsin. Neyse al, hediyem olsun.
E o ne?
<laughs> O benim kurgum. <laughs>
Nasıl kurgun? Ama bu felçli gibiydi. Bak kanadını oynatamıyor ya.
Tamam, üzerine yatmıştı ben gördüğüm zaman. Düzelttim biraz da.
Yok yok hiç oynatamıyor bak. Kanadı gitmiş ya. Kırılmış mı artık?
Dayak mı yemiş? Dayak yemiş gibi hali var.
Donmuş gibisi diyor. Hayvan o suluğun araya sıkışmış. Ben ölmüş diye aldım ha.
Sıcakta, sıcakta donar mı lan?
Ya yok hayvan kurumuş böyle. Ben ölmüş diye aldım. Sonra baktım ki ana baba da bakmamış.
He.
Yem pompaladım biraz. Bak toplamış kendini ama.
Biraz geldi güneşte, ben durdum başında. Güneşte biraz iyice güneş aldı. Güneş iyi geldi.
Güneş yakar ama kuşu ya.
Ku- kurgum nasıl olmuş?
Kurgun güzel de o kan izleri ne?
Kan izleri ketçap ve şey, nar ekşisi. Karışık.
Allah.
<laughs> Prozek, ne diyorsun? <laughs> Organize, organize diyeyim işte. Organize büyük. Dilim dönmüyor diğerine. <laughs> İnandırıcı olmuş değil mi?
Ha, tüylere de bulaşmış ya, ben de öyle sandım.
Yaparız. Ee, özellikle yaptım. Çektim zaten. Videoyu izlersen görürsün. İnandırıcı olsun diye. Kuş hasta diye.
Ama ben kuşu oraya koydum.
Kuş.
Doğru.
Tamam, kuş oradaydı zaten. Aklıma o yüzden geldi benim de.
He. Kuş oradaydı.
Aldım, sakladım. Hasta diye pek takmadın ama güzel bir yavru olaydı.
Ya zaten moralim de bozuldu. Geldim bunu gördüm ya. Şunu yerine bırak da.
Bu hangi şeyin, kasanın?
Şu ortadaki.
Şunu. Şu.
Onun altı o.
Tamam, orayı alayım da altındakini. Gel.
Ya ana baba da bakmıyor artık kuşa.
Vallahi o zaman sen bakacaksın aga. Şu, bunu nereden aldın? Delilleri yok edek. Şimdi Ali bunları görünce zannedecek gerçekten karga falan aldı. Ulan ne senaristim ben ya. Neyse şunları ben sonra düzeltirim. Videoyu kapatak da. Bu arada afiyet olsun.
Yok ya.
Alacağım.
Boğazımda kaldım. Alana kadar bitiririm ben.
Bitir. Belli çok üzüldün. Üzüntüden kendini yemeğe verdin. <laughs>
Senden önce üzülmüştüm zaten. O yüzden fazla üzülemedim.
Hasta diye. Evet arkadaşlar, Serhat Reis'e şakamızı yaptık.
Vallahi.
Bakalım editleyeceğim. Şöyle bu sıcakta can sıkıntısından iyi gitti. Hasta, kuş hasta diye Serhat o kadar ahlar vahlar çekmedi ama yine de şakamı yedi.
Ya şakayı yedik de o ayrı ama sabah çok üzüldüm. Ya hayvan burada sıkışmış ya, çektim. Sonra düşünüyorum, diyorum ki kanadını oradan tuttum.
Evet, Ken,
Acaba diyorum kanadını ben mi yaptım diyorum. Tamam mı?
o dayak yemiştir ya.
Ya vurmuşlar buralarına falan, gözünün buraya. Hani gagalıyorlar ya.
Kafasından belli, kafasından. He, kafasından belli.
Ana baba bakmadı. Bir kardeşleri ishaldi zaten de.
Hayırsızlar. Neyse inşallah düzelir.
Güneşe koydum ben de, orada durdum dedim karga yemesin.
Güneş iyi geldi. Ben de biraz durdum öyle güneşte.
Sonra yanacak dedim. Yan, hayvanı yakıyor da güneş.
Ha. Sonra dedim Serhat'a bir şaka yapayım. O şimdi sıcakta mayıştı uyuyor.
He. Telefondan film izliyordum.
Geleceğin yoktu. O yüzden aradım. Dedim bunun geleceği yok. Evet arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.